Örnek iki. Sağ ok tuşuyla Elginkan klasörünün içine giriyorum. Tekrar New diyerek Shopmill'de ve N C'de bir program oluşturuyorum. Buna da örnek iki diyorum. OK dedim. İş parçama baktığım zaman iş parçamın tam merkezinde iş parçası sıfır sıfır noktası var. İş parçasının uzunluğu yüz elli milimetre, genişliği yüz milimetre ve derinliği yirmi milimetre. Dolayısıyla x sıfır değeri eksi yetmiş beş, y sıfır değeri eksi elli ve z sıfır değeri iş parçasının üst yüzeyi olduğu için birinci köşe noktası point bir, sıfır. İkinci köşe noktasının değerlerini yetmiş beş artı elli ve Z değeri olarak eksi yirmi girebilirim. Fakat ben bunu alternatifle değiştirip deviations yani ölçüler olarak giriyorum. L mesafesine baktığım zaman length uzunluğu ne kadar? yüz elli milimetre. Width genişliği ne kadar? Bakıyorum yüz milimetre. Height yüksekliği ise eksi yirmi milimetre. Units of measure sistemin birimi milimetre. Tool axis takımımın ekseni Z ekseni. Retract plane geri kaçma düzlemi örneğin yirmi milimetre. Safety distance güvenlik mesafesi, takım hızlı bir şekilde iş parçasına yaklaşıyor. bir milimetre kala güvenli bir şekilde G sıfır bir ile talaşa giriyor. Machining sense makinalama, downcut aynı yönlü kesme, upcut zıt yönlü kesme. Downcut'ı seçtim. Retract position pattern ise optimization yani bunların optimizasyonu. Accept dediğim zaman simülasyonda kütüğümü görebilirim. Şu anda kütüğüm hazır. yüz elli milimetreye yüz milimetre ve yirmi milimetre yüksekliğinde iş parçasının tam merkezinde iş parçası sıfır noktası olan kütüğüm. End dedim. Şimdi resme baktığım zaman ortada bir kanal mevcut. Bu kanalı birkaç yöntemle yapabilirim. Kontur çizerek yapmam mümkün. Face milling ile yapmam mümkün fakat bu sefer kenarları çok düzgün olmayabilir. Bir de neyle yapabilirim? Bir havuz, dikdörtgen havuz gibi, büyük bir havuz gibi düşünüp burayı bir miktar dışarıya taşıyarak işleme şansına sahibim. Dolayısıyla bunu havuz gibi düşünürsek milling'in içinde pocket, cep frezeleme var. Yani havuz oluşturma. Buna tıklıyorum ve Rectangular Pocket, dikdörtgensel bir havuz oluşturuyorum. Tools takım kütüphanesine girdim. Takım kütüphanesinden kendime yirmi milimetre çapında bir kesici seçtim. Parmak freze çakısı. yirmilik parmak freze çakısı. To program dedim. F ilerleme, diş başına ilerleme veriyorum. sıfır nokta on altı milimetre bölü tooth diş başına ilerleme. Alternatifle bunu değiştirdim. Metre bölü dakikayı R P M devir yaptım. Örneğin altı yüz elli devir verdim. Bakın sarı noktayı görüyorsunuz. Center merkezde. Benim de iş parçasının tam sıfır sıfır noktasında olduğu için center'da bırakıyorum. Kaba olarak makinalama yapıyorum. Single position, bu dikdörtgen havuzdan bir tane olduğu için single. X sıfır sıfır, Y sıfır sıfır, Z sıfır yani iş parçasının üst yüzeyi yine nedir? sıfır. W mesafesi, W mesafesine baktığım zaman altmış bir olduğunu görüyorum. L mesafesi bakıyorum yüz elli. yirmilikte takım kullanmıştım. yüz yetmiş diyorum buraya. R değeri, R değerine on yazdım. Alfa sıfır herhangi bir açı var mı? Hayır. Çünkü x eksenine paralel. Z bir toplam derinlik. Resme baktığım zaman on milimetre derinlik mevcut. D X Y takımın yana kayma miktarı. Bunu alternatifle milimetreden yüzdeye çevirirsem takımın çapının yüzdesi. Örneğin yüzde elli yana kayma yapsın. D Z talaş derinliği. Örneğin buna iki buçuk veriyorum. Gerçek uygulamalarda daha düşük değerler seçilmelidir. U X Y dik duvarlarda bırakılacak finish payı sıfır nokta bir milimetre uygundur. U Z ise tabanda bırakılacak finish payı, buna da sıfır nokta bir veriyorum. Insertion takımın dolu malzemeye girişi merkezden girebilir, helisel girebilir ve oskilat rampa açısıyla girebilir. Ben bunu ilk etapta helisel olarak seçiyorum. Girerken bir milimetre bölü devir ilerleme ile ve iki milimetrelik bir radüs hareketiyle girsin. Ve tamamını işlesin. Solid Machining yöntemiyle tamamını tek seferde işlesin. Accept dediğim zaman simülasyonu izleyebilirim. Simülasyon diyorum. Evet. End diyorum. Şu anda ben bunun kabasını hallettim. Finish işlemleri bekliyor. Tekrar milling frezeleme işlemleri ve tekrar pocket cep frezeleme. Rectangular pocket. Aynı takım yirmilik takımla ilerlemeyi bir miktar azaltıyorum. sıfır nokta bir milimetre diş başına ilerleme verdim. Devri arttırıyorum. sekiz yüz elli devir yaptım. Yine merkezde sarı nokta gördüğünüz gibi. Makinalama artık kaba değil, finish. Finish olarak işliyorum ve accept diyorum. Şu anda simülasyona bakarsak <clears throat> Kanal kısmı hallolmuş durumda. Yani iş parçamın birinci aşamasını hallettim. End diyorum. Resme baktığımız zaman üst tarafta yirmi milimetrelik kısımda dört tane metrik on boydan boya ne var? Kılavuz çekilmiş. Kademenin altında kalan on milimetrelik kısımda ise on milimetre çapında ve on bir milimetrelik havşaları olan delikler mevcut. Şimdi ilk önce metrik onluk kısımları hallediyorum. Bunun için drilling, delik delme işlemleri, center drill, merkeze delik delme, merkezleme diğer bir ifadeyle. Tools takım kütüphanesine girdim. Takım kütüphanesinden kendime punta matkabını seçiyorum. Bakın burada punta vardı. To program dedim. F ilerleme sıfır nokta on iki milimetre bölü devir verdim. bin iki yüz elli R P M devir verdim. Tip ya da diameter çap olasıya kadar del demekti. Tipi seçtim. dört milimetre verdim. Dwell time dipte bekleme yapsın mı? Hayır, dipte bekleme yapmasın. Çünkü nasıl olsa deliğin devamı var. Accept deyip kabul ediyorum. Bakın birinci kol çıktı. Bu işlemden sonra istersen pozisyonlama yapabilirim. Ama bana bu bir avantaj sağlamaz. Ne yapıyorum? Yine Deep Hole Drilling, derin delik delme işlemini seçiyorum. Tools takım kütüphanesine girdim. Metrik on kılavuz yapabilmem için metrik onun adımı bir buçuk milimetre olduğu için on eksi bir buçuk, sekiz buçuk milimetrelik bir matkapla delik delmem lazım. Boş bir cebe gidiyorum. Burada sekiz buçukluk bir matkap mevcut. Evet. To program diyorum. Matkabımı çağırdım. F ilerleme milimetre bölü dakika ya da alternatifle milimetre bölü devir verebilirim. Örneğin sıfır nokta on dört milimetre bölü devir verdim. Re, e, kesme hızı ve metre bölü dakika ya da alternatifle devir verebilirim. sekiz yüz elli devir verdim. Chip breaking, gagalayarak delik delme, bakın resimden de anlaşıldığı gibi. Tip ya da shank olabilir. Ben bunları, bu delikleri patlatmak istiyorsam hangisini seçmem lazım? Shank seçeneğini seçmem gerekiyor. Z bir mesafesi toplam delik derinliği yirmi milimetre. D talaş derinliği kaçar kaçar talaş alsın, beşer beşer talaş alsın. D F yüzde yüz her seferinde beş milimetre beş milimetre ilerleme yapsın. Dwell time dipte bekleme zamanı bir milimetre dipte bekleme yapsın. Accept deyip kabul ediyorum.
Kılavuzu çekmeden önce kılavuzun daha rahat çekilebilmesi için havşa yapmak istiyorum. Dolayısıyla havşayı Center Drill ile yapıyorum. Tools takım kütüphanesine girdim. Burada kendime bir havşa matkabı seçiyorum. New Tool dedim. Bakın Center Drill uç açısı doksan derece olan matkaptı. Bunu silip buraya havşa yazabilirim anlaşılır olması için. Havşa matkabının çapı örneğin on altı milimetre, doksan derece uç açısı olan ve dönüş yönü sağa doğru olan bir takım. To program dedim. F ilerleme, ilerlemeyi daha da küçültüyorum. sıfır nokta bir yaptım. S devirdi, devri azaltıyorum. sekiz yüz elli devir yaptım. Bunu tip değil, artık ne yapıyorum? Diameter, çap yapıyorum. Örneğin metrik on için ben burayı metrik pardon çap olarak on bir milimetre yapıyorum. Dipte de bir saniye beklesin diyorum. Çap on bir olasıya kadar del anlamında. Accept deyip kabul ediyorum. Bakın merkezleme yaptım, delik deldim, havşalama yaptım. Şimdi ne yapmam lazım? Drilling'in içindeki tapping thread'i seçerek kılavuz çekmem lazım. Tapping neydi? Kılavuzdu. Tools takım kütüphanesine girdim. Kendime bir kılavuz oluşturuyorum. New Tool deyip Milling Tool'u seçiyorum. Buraya kılavuz on, yani metrik on kılavuz anlamında çapı on milimetre olan parmak freze çakısını kılavuzmuş gibi tanıtıyorum. To program dedim. Alt tarafa indiğim zaman P adım demekti. Adımım ne kadar? bir nokta beş milimetre. S devir, kaç devirle girsin? Örneğin iki yüz devirle girsin. Z bir toplam mesafe, bakıyorum vida çekilecek, kılavuz çekilecek kısım yirmi milimetre ve accept deyip kabul ediyorum. Yapacağım işlemler sırasıyla tamamlandı. Şimdi ne yapmam lazım? Pozisyonlama yapmam lazım. Resme baktığım zaman dört tane farklı koordinat değerine ne yapmalıyım? Pozisyonlama yapmalıyım. Drilling'in içinde ne var? Positions var. Farklı farklı koordinat değerleri girerek bunu yapmam mümkün. Fakat alt tarafta bir de ne var? Çizgi boyunca. Tıklıyorum. Çizgi boyunca ben bu işi yapabildiğim gibi bir hat boyunca pozisyonlamalar yapabildiğim gibi line'ın alternatifi var. Alternatifle bunu grid yapabilirim. Yani bir asker gibi sıralama yapabilirim. Resme baktığım zaman metrik on kılavuzların arasında yüz otuz milimetreye seksen milimetre eksenler arasındaki ne var? Farklar var. Alt tarafa iniyorum. İş parçasının üst yüzeyi sıfır olduğu için yine Z sıfırım sıfır. Bakın bana sarı noktayı gösteriyor. Sarı nokta sol alt köşedeki deliğin koordinatları.
Bu noktanın koordinatları x'te eksi altmış beş, y'de eksi kırk. Alfa sıfır herhangi bir açı yapmış mı x ekseni ile? Hayır, yapmamış. Dolayısıyla sıfır. L bir mesafesi yataydaki x ekseni üzerindeki iki delik arasındaki mesafe yüz otuz. L iki mesafesi ise resme bakıyorum seksen. Kaçar tane var bu deliklerden? N bir number of columns, kolon sayısı ve satır sayısı ikiye iki olması gerekiyor. Accept dediğim zaman simülasyon diyorum. Evet, şu anda dört tane deliğim delinmiş vaziyette. Kılavuzları da çekilmiş. Ne kaldı? Alt taraftaki işlemler kaldı. End diyorum. Şimdi baktığımız zaman alt tarafta yine aynı delikler var. Fakat sadece eksiğine kılavuz çekilmemiş. Sadece merkezleme yapılmış, delik delinmiş ve havşalama yapılmış. Şimdi üst tarafa çıktığım zaman üst taraftaki bir, iki ve üç satırlık işlem aynı. Dolayısıyla ben sağ ok tuşuna basıp mark işaretleme ile bu üç satırı seçebilirim. Bu üç satırı daha sonra copy deyip kopyalayıp en alt satıra inip paste ile yapıştırırsam aynı satırlar ne olmuş olur? Alt tarafa gelmiş olur. Şimdi dikkat edilmesi gereken bir nokta var burada. Başta neydi? Centering, merkezleme. Burada merkezleme yaptık. Güzel. Alt tarafa indik. Derin delik delme. Derin delik delme işleminde yine kaçlık matkapla delik delmem lazım? Bakıyorum onluk matkapla delik delmem lazım. Dolayısıyla ilk önce takım kütüphanesinden ben ne yapmam lazım? Onluk bir matkap seçmem lazım. New tool diyorum. Drill diyorum. Drill on dedim. Çapını on yaptım. Uç açısı yüz on sekiz ve dönüş yönü sağa doğru. To program dedim. Diğer değerleri bakıyorum. Uygundur. Evet, geldik Z bir mesafesine. Resme baktığım zaman matkabın kesme yapacağı mesafe ne kadardır? on milimetredir. Dolayısıyla buraya on milimetre yazıyorum. Accept deyip kabul ediyorum. Alt tarafa indim. Tekrar ne yapıyorum? Havşalama yapıyorum. Havşam on altılık havşaydı. Hangi çapa kadar havşalama yapacağım? Çap on bir olasıya kadar ne yapacağım? Havşa açmasını isteyeceğim. Accept deyip kabul ediyorum. Bakın üst taraftan kopyalayarak bu işlemimi hallettim. Şimdi ne yapmam lazım? Pozisyonlama yapmam lazım. Drilling'in içinde ne var? Positions. Positions'a tıkladım. İlk olarak bakarsanız bir flanş gibi ne yapmam lazım? Delikleri bu şekilde delmem lazım. Full circle tam daire etrafına mı delinmiş? Evet.
Z sıfır iş parçasının üst yüzeyinden mi başlamış bu? Hayır. Evet, burada dikkat edilmesi gereken önemli nokta bu. Hangi değerden başlamış? Eksi on milimetreden delik delinmeye başlamış. Sarı noktayı görüyorsunuz. Bu sarı noktanın koordinatları nedir? X sıfır sıfır, Y sıfır sıfır ve resme baktığım zaman alfa sıfır, yani birinci delik x ekseni üzerinden mi başlamış? Evet, dolayısıyla bu sıfır. R değerine baktığım zaman çapı kırk verdiğine göre R radius yarıçap yirmidir. Kaç tane delik var? sekiz tane delik mevcut. Positioning straight seçerseniz birinci delikten ikinci deliğe doğrusal hareket eder. Bunu alternatifle değiştirip circle yaparsanız birinci delikten ikinci deliğe bir yay hareketiyle geçiş yapar. Burada çarpma söz konusu olmadığı için straight ile zamandan kazanırız. Accept deyip kabul ediyorum. Eksik olan ne var? İki tane daha delik var. Bu delikleri iki tane koordinat girerek yapabilirim ya da drilling'in içinde tekrar positions diyerek line çizgi boyunca bunları ne yapabilirim? Yerleştirebilirim. Z sıfır iş parçasının üst yüzeyinde mi? Hayır. Nerede? Eksi on milimetre aşağıda. Birinci deliğin, yani sol taraftaki deliğin merkezi sarı noktanın olduğu koordinat. Bu değerler nedir? X sıfırı eksi elli, Y sıfırı sıfır olan ve alfa sıfır açı yapmamış sıfır derece, L mesafesi yüz, toplam iki tane delik. Accept deyip kabul ediyorum ve simülasyonu izliyorum. Evet, resme baktığımız zaman iş parçası bitmiştir.